Hazreti Sümeyye radıyallahu anha İslam tarihinde Allah yolunda canını feda ederek şehit olan kadınların ilkidir. O hem şehadet mertebesini kazandı hem de bu kervanın ilki olma bahtiyarlığına erdi. Hazreti Sümeyye radıyallahu anha Ebu Huzeyfe'nin cariyesiydi. Ebu Huzeyfe onu Yemen'den gelen ve kendisine sığınan Yasir ile evlendirmişti. İşte büyük sahabi Ammar bin Yasir radıyallahu anh bu evlilikten doğdu. Bu bahtiyar ailenin her ferdi İslamiyet'i daha ilk zamanlarda kabul etmişlerdi. Sonrasında da akıl almaz işkencelere maruz kalmışlardı. Kendilerini koruyacak birinden mahrumdular. Bu sebeple insafsız müşrikler onlara işkencenin en acısını tattırıyor. Güneşin en tesirli olduğu bir zamanda kızgın taş ve kumların üzerine yatırıyorlardı. Bir defasında yine onlara işkence yapıyorlardı. Peygamberimiz üzerlerine geldi. Bütün bu çileye sırf Müslüman oldukları için maruz kalan bu bahtiyar aileyi şöyle müjdeledi. Sabredin ey Yasir ailesi, sabredin ey Yasir ailesi, sizin mükafatınız cennettir. Sabredin ey Yasir ailesi. Yasir büyük bir teslimiyet içerisinde sadece öğrenmek için vakit hep böyle mi geçecek ya Resulallah diyerek sordu. Peygamberimiz Allah'ım Yasir ailesine rahmet ve mağfiretini ihsan et diye duada bulundu. Bu onları teselliye yetmişti.
Aradan birkaç gün geçmişti. Yeterince yaşlı ve bakımsız olan Hazreti Yasir daha fazla dayanamadı. Ruhunu teslim ederek erkeklerden ilk şehit olma bahtiyarlığına erişti. Hayat arkadaşının şehit olması, kendisinin ve çocuklarının hala gözü dönmüş müşriklerin elinde bulunması Hazreti Sümeyye'yi bir hayli yıpratmıştı. Kendisinin de bu insanlık dışı muamelelere daha fazla dayanamayacağını anlamıştı. Bir gün Ebu Cehil yanına geldi. Ona bir hayli işkence etti. Dininden dönmeye zorladı. Fakat ne yaptıysa onu küfrün karanlığına döndüremedi. Sonunda bu yaşlı kadına hakarette bulundu. Sen ancak güzelliği hoşuna gittiği için Muhammed'e iman ettin dedi. Hazreti Sümeyye bu hakarete dayanamadı. Ebu Cehil'e ağır laflar söyledi. Ebu Cehil iyice kudurdu. Elindeki mızrağı bu mübarek kadına saplayarak onu şehit etti. Sonra da onun oğullarına dönerek işkenceye devam etti. Sonradan Hazreti Ammar işkenceden kurtuldu. Resulullah'ın huzuruna çıktı. Durumu ona haber verdi. Peygamberimiz büyük bir üzüntü içerisinde ellerini semaya kaldırdı ve Allah'ım Yasir ailesinden hiçbirisine ateşle azap etme diye duada bulundu. Hazreti Ammar Bedir Savaşı'na katılmıştı. Ebu Cehil bu savaşta öldürüldü. Peygamberimiz Ammar'a hitaben Cenab-ı Hak annenin katilini öldürdü buyurdu. Cenab-ı Allah Peygamberimizin ve sahabilerinin şefaatine bizleri nail eylesin. Amin.